Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda kudret kavramı üzerinde duracağız. Kudret, Allahu Teala'nın sıfatlarından bir sıfattır. Allahu Teala'nın sıfatları okullarda okuduğumuzda, din dersi kitaplarında şu şekilde ifade edilir. Hayat, ilim, irade, kudret, kelam, sem, basar, tekvin. Bu şekilde ilahi sıfatlar, sübuti sıfatlar şeklinde kitaplarımızda yer almaktadır. İşte kudret bu sıfatlardan bir tanesi ve Allahu Teala kudret sıfatını anlayabilmemiz için bize de kudret vermiş. Onun ilim sıfatını anlayabilmemiz için bize ilim vermiş ve bizlere verdiği ilimle, kudretle bizler Allahu Teala'nın sonsuz ilim ve kudretini bir derece anlayabiliyoruz. Ama birisine sormuşlar, hayatta en hayret ettiğin şey nedir? Demiş ki, bir insanın sesini duymadan falanca kimse geliyor diye söyleyebiliyorlar. Bunu bir türlü anlayamıyorum. Ama olan bir insan elbette görmek nedir? Bunu anlayamaz. Eğer Allahu Teala bize ilim, irade, kudret bu gibi sıfatlarından vermeseydi bizler Allahu Teala'nın bu gibi sıfatlarından haberdar olamazdık. En azından kendimize kıyas etmek suretiyle bu ilahi sıfatların farkına varıyoruz. Mesela bir insan diyelim bir resim yapacak. Bununla alakalı önce bir ilim olması gerekir. İlim olmadan, bilmeden yapamaz. Öte yandan irade gerekir. Yapmayı biliyor, gücü de yetiyor ama dilememiş. O zaman bir şey yapmaz. Biliyor, irade ediyor. Bir de kudret lazım. Ee, sadece istemek yetmez, gücünün de buna yetmesi lazım. İşte e, ilim, irade ve kudret Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından üç tanesi ve e, bunların numuneleri biz insanlara da verilmiş. Meydana gelen bir eser ilim, irade ve kudretin neticesinde meydana gelmekte. İşte bizler bu açıdan Allahu Teala'nın kudret sıfatına baktığımızda daha iyi anlayabiliriz. Ancak kendimizden hareketle, kendimizden yola çıkarak Allah'ın sıfatlarına baktığımızda kendi sıfatlarımızla Allah'ın sıfatlarını birbirine karıştırmamak gerekir. Mesela bizim ilme, ilmimiz kendi zatımızdan değildir, Allah'ın vermesiyledir. Cüz'idir ve sınırlıdır. E, irademiz, kudretimiz de aynı şekilde. Ama Allahu Teala'nın ilmi sınırsızdır. İradesi e, sınırsızdır. Kudreti yine sınırsızdır. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde e, Allahu Teala'nın her şeye kadir olduğu ifade edilir. İnna Allah ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Yani Allah Neyi yaratmak isterse onu yaratmaya kadirdir. Bir kimse diyelim eline kalemi almış, o kalemle resim yapıyor. Acaba bu resim yapabilir mi demeyiz. Çünkü eserini zaten görüyoruz. Veya bir usta eline aleti almış, eser meydana getiriyor. Acaba yapabilir mi demeyiz. Yaptığı eser onun gücünün bir göstergesidir. Benzeri bir şekilde acaba Allahu Teala yaratmaya kadir midir? Yaratabilir mi denilmez. Yaratmıştır. Bizi yaratmış, dünyamızı yaratmış, uzayı yaratmış, bütün alemleri yaratmıştır. Ve bütün bu alemleri yaratmış olması Allahu Teala'nın başka şeyleri de yaratabileceğine bir delildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de iki türlü yaratmadan söz edilir. Allah dünyada bize hayat vermiştir, öldürecektir, diğer alemde yeniden hayat verecektir. Bununla alakalı da Kur'an-ı Kerim ayetlerinde ilk yaratılış delil olarak nazara verilir. Ve denilir ki mesela Yasin suresinde اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Yani gökleri ve yeri yaratan onların mislini yaratmaya kadir değil midir? Bele ve huvel hallâkul alim. Evet o e, hallaktır, alimdir. Ve huve bi kulli şeyin alim. Ve o her türlü yaratmayı bilendir. Allah'ın kudreti yoktan yaratmaya da yeter. Yoktan yarattıklarını yeniden hayatlandırmaya da yeter. Benzeri bir üslubu Kıyamet Suresinin başında ve sonunda görüyoruz. Önce Kıyamet Suresinin başında insanın Allah'ın kudretiyle alakalı bir tereddüdüne dikkat çekiliyor ve deniliyor ki اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَلَّنْ نَجْمَعَ اِزَامَ. İnsan kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi zanneder? Bele kadirine ala en nusevviye benane. Hayır, doğrusu biz parmak uçlarına varıncaya kadar onu yeniden yaratmaya kadiriz. Parmak ucu bir ayrıntıdır. En ince ayrıntılarına kadar onu tekrar yaratmaya kadiriz. Ve indena kitabun hafiz. Başka bir ayette öyle ifade edilmiş. Allah kendi katında her şeyi koruyan bir kitap olduğunu ifade ediyor. Diyelim bizler bir kitabı yazdık. Daha sonra da diyelim onu yaktık, ortadan kaldırdık. Ama o bizim bilgisayarımızda yazım programı olarak varsa kitabın yanmış olması problem değildir. Başka bir kağıtta, kağıtlarda o kitabı noktası virgülüne aynen yazarız. İşte bizi yoktan yaratan ilahi kudret bize yeniden hayat vermeye elbette kadirdir.
Allahu Teala Kıyamet suresinde bu gibi durumlara dikkat çektikten sonra en sonunda sureyi şöyle bitiriyor. Eleyse zâlike bi kadirin alâ en yuhyiyel mevte. Bunu böyle yapan, bütün bu icra, icraatları yapan Allah ölüleri diriltmeye kadir değil midir? Buradaki istifham, istifhamı inkari, yani elbette kadirdir. Bunu böyle yapan ölüleri de elbette diriltir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın kudretiyle alakalı e, dikkatimizi çeken ayetlerden birinde Allahu Teala'nın insanları kız erkek şeklinde dilediği tarzda yaratması ayette nazara verilir. Mesela e, yehebu limen yeşâ'u inâthâ, Allah dilediğine kız hibe eder, kız verir. Ve yehebu limen yeşâ'u zükûr, dilediğine de erkek verir. Ev yüzevvicuhum zükranen ve inâthâ, veya erkekli dişili olarak verir. Ve yec'alu men yeşâ akîme, Allah dilediğini de akim bırakır. Ve bunun devamında da şuna dikkat çekiliyor. İnnehu alimun kadir. Allah her şeyi bilendir ve her şeye gücü yetendir. Şu anda dünyada yedi milyar insan var. Yarısı erkek, yarısı kadın. Bu elbette hepsini bilmeyi gerektiren bir durum. Hepsini bilmeyen nüfusu bu şekilde dengede tutamaz. Öte yandan bunu yapmaya gücünün de yetmesi gerekir. Dilediğine kız, dilediğine erkek vermeye gücünün yetmesi gerekir. Bu ne erkeğin kendi marifeti ne de kadının kendi marifetidir. Eğer insanların kendilerine bırakılsa herkes kendi keyfine göre kız veya erkek ister. Halbuki Allahu Teala kimsenin keyfine bırakmamış, dilediğine dilediği şekilde kız veya erkek vermektedir. Ve dilediğinde akim bırakmaktadır. Burada Allahu Teala'nın her şeyi bilen, her şeye gücü yeten olmasına ayette dikkat çekiliyor. Benzeri bir ayette yine Allahu Teala'nın ilmine ve kudretine şöyle dikkat çekilir. Ve minkum men yuraddu ila erzelil umr likey la ya'leme ba'de ilmin şey'e. Evvelinde insanın değişik hayat merhalelerinden geçirildiği anlatılıyor. Devamında da deniliyor ki sizden bir kısmınız erzelil umra çevrilir. Yani ihtiyarlık dönemi, ömrün en rezil, en zor dönemi olarak bu ayette ifade edilmiştir. Bir kısmınız ihtiyarlık haline döndürülür. Likey la ya'leme ba'de ilmin şey'e, bildikten sonra bir şey bilmez hale dönmesi için. Malum yaşlı olan bir insan eğer bunama gibi bir halle karşı karşıya kalmışsa kendi adını bile unutur hale gelir.
Ve dün neler yaptığını unutur, neler söylediğini unutur. Güç itibariyle ise artık güçten, kuvvetten, dermandan kesilmiş bir vaziyettedir. Burada beşerin ilmi ve beşerin e, kudretinin arizi oluşuna dikkat çekiliyor. Yani insanın ilmi e, dün yok, bugün vardır, bugün var, yarın yoktur. İnsanın kudreti, insan çocuklukta zayıftı, delikanlılıkta, olgunlukta kuvvetlendi ama ihtiyarladığında tekrar zayıflıyor. Öyle ki eliyle bir kiloyu kaldıramaz bir hale gelebiliyor. Bunlar insanlarda olan ilim ve kudretin arizi şeyler olduğunu, Allahu Teala'nın ise her şeyi bilen, her şeye gücü yeten olduğunu gösteren durumlar. Nitekim ayetin devamında İnna Allaha alimun kadir deniliyor. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, her şeye gücü yetendir. Allah'ın her şeye gücü yetince Allah o sonsuz kudretiyle elbette ölüleri de diriltecek, elbette ebedi bir hayatı getirecek, elbette o ebedi hayatta has kullarına, İbadur Rahman diye tavsif ettiği seçkin kullarına e, nice ikramlarda bulunacak ve daha neler neler yaratacaktır. Öyle ki bunları ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiştir. Cenab-ı Hak bizleri e, ebedi cennetine, cemaline nail eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.